Duygularımıza neler sebep olur? Duygularımızı nasıl deneyimleriz ve bunları hangi sistem kontrol eder? Ya da duygular hangi amaçlara hizmet ediyor? Bu gibi sorular uzunca zamandır psikologları etkiliyor. Duyguların ardında yatan sebepler, toplum sağlığı, rahatsızlıkların anlaşılması ve stratejik hamlelerin yapılması adına büyük önem de arz ediyor. James-Lange teorisinin bu alanda ortaya atılmış ve ses getirmiş bir teori olması da bugünkü video konumuzu oluşturuyor. Psikolog James William ve fizyolog Carl Lange tarafından bağımsız olarak önerilen James-Lange duygu teorisi, duyguların olaylar karşısında verilen fizyolojik reaksiyonların bir sonucu olarak ortaya çıktığını öne sürmekteydi. Başka bir deyişle bu teori insanların çevresel uyaranlara karşı fizyolojik olarak verdikleri tepkilerin ve bu tepkilerin yorumlanışının daha sonra duygusal bir değişime dönüştüğünü önermekteydi. Bu teorinin tam olarak nasıl çalıştığına bir bakacak olursak, dış bir uyaranla karşılaştığımızda fizyolojik olarak bir tepki ortaya koymak isteriz. Verilen bu tepki duygusal bir tepkidir. Bu duygusal tepkimenin ortaya çıkışı ise beynimizin bu uyarıya karşı verdiği cevaba bağlıdır. Ufak bir örnekle açıklayacak olursam, ormanlık bir alanda vahşi bir hayvanla karşılaşırsanız vücudunuzda titreme, göz bebeği boyutundaki değişimler ve terleme gibi reaksiyonlar göstermeye başlarsınız. James-Lange teorisi verilen bu tepkinin dış uyaranın yorumlanmasına göre şekillendiğini öne sürüyor. Aynı zamanda bu teoriye göre korku ya da öfke gibi duyguları deneyimlemek hayal edilebilir gibi görünse de gerçek duygunun ancak bir kopyası kadar etki edebiliyor. Bu sebeple dış bir uyaranla karşılaşmadan kendimizi ne kadar hazırlarsak hazırlayalım, vereceğimiz reaksiyonun değişiklik göstereceğini söylüyor. Çünkü duyguları uyarıya geçirecek bir fizyolojik reaksiyon olmadan duygularımızı sipariş misali hissedemiyoruz. Başka bir deyişle duygusal bir reaksiyon için gerçek bir fiziksel uyarı olması gerekiyor. James-Lange teorisi ortaya çıkmadan önce insanların uyaranlara karşı verdiği tepkilerin bilişsel olduğu savunulmaktaydı. Fiziksel tepkilerin ise bilişsel olarak oluşan düşüncenin doğurduğu bir yorumlama olduğu düşünülüyordu. James-Lange teorisi fiziksel tepkinin bilinçten önce geldiğini açıkladı ve duygu denetiminin tepkiden sonra gerçekleştiğinin altını çizdi. Olaylar dizilimindeki değişim küçük bir değişim gibi görünse de bu teori duygular ve psikoloji arasında güzel bir köprü kurulmasını sağladı. Teorinin yayılımının başlamasının ardından eleştiriler de gelmeye başladı. Alman psikolog William Wundt teoriyi ilk eleştirenlerden biriydi.
Duyguların içgüdüsel ve fiziksel bağlantılı bir duyusal tepki olduğunu öne sürdü. James-Lange teorisine ilk meydan okuyan teori ise Cannon-Bard teorisi oldu. Walter Cannon ve Philip Bard tarafından bin dokuz yüz yirmi yılında önerilen bu teori, ağlama ve titreme gibi fizyolojik tepkilerimizin duygularımızdan kaynaklandığını öne sürdü. Modern araştırmalar ise James-Lange teorisinin büyük bir kısmını reddediyor. Çünkü fizyolojik tepkilerin duygusal tepkilere yol açtığı reaksiyonların da olduğu artık rahatlıkla bilinebiliyor. Örneğin panik ataklar ve bazı fobi türlerinde görülen tepkiler birer örnek oluşturabilir. Mesela toplum içinde bir kriz geçirmek, ileride yaşanan kriz geçirme korkusunu başlatır ve bu kişiler toplum içerisinde endişeli hissetmek durumunda kalırlar. Fakat teoriye gelen en büyük eleştiri teorinin varoluşunda bulunmaktaydı. Çünkü ne James ne de Lange teorilerini destekleyecek hiçbir deney yapmamışlardı. Teori tamamen iç gözlem ve korelasyonel araştırmanın bir sonucu olarak ortaya atılmıştı. Eleştirilerin artmasıyla birlikte ikili teorilerini desteklemek adına bazı klinik bulgular ortaya koymak istedi. Lange, bir doktorun notlarından aldığı hastasının kızdığında kafatasına doğru kan akışının arttığı bilgisini öne sürdü. Bu bilgiyi uyarıcıya karşı verilen fiziksel tepkinin duygusal deneyime yol açtığı şeklinde yorumladı. James-Lange duygu teorisinin kusurları zamanla ortaya çıkmaya devam ediyordu. Sinir bilimciler ve deneysel fizyologların daha sonraki çalışmalarında büyük duyu kayıpları yaşayan hem hayvanların hem de insanların hala duyguları deneyimleyebildiklerini keşfettiler. Bu teoriye göre deneyimleyebilmek için fizyolojik tepkiler olmalıydı. Engelleri olan insanların duyguları hissedebildiğini de düşünürsek James-Lange teorisi güvenilirliğini gitgide kaybediyordu. James Lange'ın en güvendiği gemisi ise tecrübeydi. Elektrikli stimülasyon uygulamasıyla birlikte maalesef bu da geçerliliğini yitirdi. Çünkü aynı bölgeye sürekli verilen elektriksel akımla birlikte kişi her seferinde farklı duygular hissedebiliyordu. Çünkü bireyin mevcut zihinsel durumu, çevredeki ipuçları ve diğer insanların tepkileri gibi faktörlerin tümüyle birlikte ilerliyor, ortaya çıkan duygusal tepkide bu anlattıklarımın hepsi rol alabiliyor. Bu kadar eleştirinin ardından James-Lange teorisi sanki sadece tarihsel bir bilgiden ibaret gibi görünse de adının hala yaşamasının bir sebebi var. Teorinin orijinal halinin kanıtları hala günümüzde ortaya çıkmaya devam ediyor. Teknolojinin gelişimiyle birlikte artık beynin ve vücudun tepkilerini derinlemesine inceleyebiliyor.
bin dokuz yüz doksanda yayılan bir çalışma uzunca bir zamandan sonra James-Lange teorisine destekleyici bir atıfta bulundu. Çalışmada insanlardan farklı duygular için yüz ifadeleri yapmaları istendiğinde kalp atış hızı ve cilt sıcaklığı gibi psikolojik reaksiyonların da küçük bir farklılık görüldü. Bu tepki fizyolojik bir tepkiydi ve bilişsel durumdan daha önce geliyordu. Aynı zamanda duyguları ifade edebilme yeteneği yetersiz kişiler bile bu ufak reaksiyonları gösteriyordu. Ardından beyin tarama yöntemleriyle birlikte bu minik reaksiyonlar James Lange'ın ortaya attığı teorinin küçük bir farkla doğru olduğunun altını çizdi. Duygular konusu hayatımızın çok büyük bir bölümüne sahip. Uzunca bir süreçtir duygularımızın altında yatan sebepler bilim dünyasında merak unsuru olmaya devam ediyor. James-Lange teorisinin tarihsel bir önemi olmasının yanında bilim dünyasında duygularla ilgili yaklaşımın değişmesinde de büyük rol oynadı ve hala oynamaya devam ediyor. Bilimin en güzel yanı ise aslında burada yatıyor. Eleştiriler, araştırmalar ve yorumlamalar her geçen sürede aradığımız cevaplara bir adım daha yaklaşmamızı sağlıyor.